Efendim merhaba. Bu haftanın son programı diyeceğim ama haftanın son programı değil. Cumartesi günü de yirmi Temmuz Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümü. Onunla ilgili de bir konuşma yapacağım. Çünkü o zaman da anlatırım. Ben subay olduğum dönemde o savaşın tarihini yazmam için yukarıdan emir gelmişti. İyi de büyük de şans oldu. Anlatacağım cumartesi günü size. Çünkü savaşın yüzde doksan, şöyle bir şey, yüzde doksan beş ya da yüzde doksan sekiz en doğru şekilde anlatıldı. Çünkü savaşa katılan bütün komutanların, küçük rütbeli bazı subayların da hatıratları bende toplandığı için önemli oldu o. Fakat şimdi bugün konuşacağım konu iç politikayla ilgili. Üstelik de birkaç tane konuyu üst üste anlatmaya çalışıyorum. Bunlardan birisi şu: Süleyman Soylu Efkan Ala Savaşı ya da Süleyman Soylu Efkan Ala kavgası. Fakat benim anlayabildiğim kadarıyla Süleyman Soylu M H P'ye doğru bir yol aldı, yelken açtı. Bakalım acaba M H P'ye mi gider, yeni bir parti mi kurar? Bir yeni parti kurması da söz konusu, o da çok konuşuluyor. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı'yla işte bir randevu talep etmiş kendisi, sosyal medyanın yazdığına göre söylüyorum. Tabii herhangi bir temasım olmadığı için şimdi onların diliyle konuşmak zorundayım. Bakayım bugün bir temas kurmaya çalışacağım Süleyman Soylu ile. Konuşabilir miyim acaba? Konuşabilirsem zaten biliyorsunuz konuştuğum zaman ben sizlerle paylaşıyorum konuşmaların sonuçlarını. Ama sosyal medyaya düştüğüne göre efendim kendisi talepte bulunmuş, Cumhur Reisi ile konuşmuş. Herhalde iki şey konuştu. Bir, ya müsaade edin ben A K P'den ayrılmak istiyorum. Efendim o da herhalde buyurunuz yolunuz açık olsun değerli kardeşim demiştir. Yolunuz açık olsun dediğine göre iki tane önünde yol var. M H P için biliyorsunuz o çok itibarlı bir şahsiyet. Devlet Bahçeli tarafından çok sevilen de birisi. M H P'liler de çok seviyor onu. İşin tuhaf tarafı ne? Tuhaf tarafı şu. Geçmişte Erdoğan'a son derece ağır argo ifadelerle, ben öyle söyleyeyim efendim, ağızlarından küfür çıkmıyor, o ayrı bir şey ama argo ifadelerle ve çok ağır tabirler kullanarak neler söylemişti meydanlarda. Aynı şeyi de Devlet Bey de söylemişti. Ama on beş Temmuz'dan sonra işte biliyorsunuz yelkenler, teknenin dümenli işte kıvrıldı ve gidildi A K P'nin kapısına. Zaten memleketin başına ne büyük felaket geldiyse on beş Temmuz'dan sonraki olan bitenden geldi. Peki efendim, o halde hızla şimdi ben bu konuya gireceğim ama bir taraftan şu askeri kışlaların el konulduğu yerlerine güya park yapılacaktı. Efendim binalar dikilmeyecekti ama hayır, hiç öyle olmuyor. Bir de tabii bu ötenazi konusu var ve şu hayvanların öldürülme. Bakın arkadaşlar, ötenazi ifadesi son derece yanlış.
Beni yıllardır takip eden izleyici şunu bilir ki çok böyle hani argoya yönelik tabirler çok kullanmak istemem ama şu hayvanlar için ötenazi sözcüğünü, kavramını kim üretti? Efendim bunu böyle söylersek işte toplum bunu bunu yutar, buna razı olur, bunu yumuşak bir şeymiş gibi sanır. Bu nedenle bunu kim ürettiyse hepinizden çok özür dileyerek söylüyorum ama bu dangalağın önde gideni, bunu kim ürettiyse. Neden? Ya ötenazi şu demek. İnsanlar için kullanılır ve denir ki hür iradesiyle hayatına son verilme kararını resmi organlara bildirmenin adıdır ötenazi. Hayvanlar böyle bir şey yapabilir mi? Bu bir cinayet. Bakın bu hayvanların öldürülme kararı bir cinayet. Nasıl ki daha önce yine aklı evvel bir şahsiyet, kim olduğunu bilmiyorum, Erdoğan'a gidip bizzat adını kendisinin koyduğu, altına imza attığı İstanbul Sözleşmesi'nden nasıl ki biz vazgeçiyoruz falan deyip şu kadın cinayetlerini pervasızca işlenmesinin önünü açtıran, bilmiyorum, o aklı evvel şahsiyet kimse bu saçmalığı yaptıranlar da aynı akılsızlar. En hafif deyimiyle bunları kullanabiliyorum efendim. Başka bir şey kullanamıyorum. Şimdilik bunu böyle bir kenara koyayım ama bilebildiğim kadarıyla Cumhuriyet Halk Partisi bir karar aldı. Böyle bir saçmalığı, yani bu cinayetin kararını meclisten bile çıkarsalar, ki işte şimdi bu yasalar masalar meselesi var ya, uğraşıp duruyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyeleri bunu uygulamayacak. Böyle bir karar aldılar. Umarım öteki muhalefet partilerinin elinde bulunan belediyeler bunu uygular. Bu bir cinayet, bu bir insanlık dışı. Üstelik de şu andaki koalisyon, iktidarın koalisyon, iktidar sahipleri, sözüm ona bunlar inançlı, sözüm ona bunlar Müslüman. Özde mi Müslüman, sözde mi Müslüman? İşte şimdi ortaya çıkıyor ki sözde Müslümanlar, bir garabet var bu işin içinde. Yıl bin dokuz yüz on yine böyle kararlar alındı. Ötenazi benzeri şuradaki hayırsız adaya götürdüler. Haftalarca, aylarca hayvanların havlamaları, in, inlemeleri bitmedi çünkü açlıktan birbirlerini yediler. Arkadaşlar, bunları engellemek yerine, bununla uğraşmak yerine kadın cinayetlerini engellemeye uğraşsanıza, kadın cinayetleri ve çocuk tecavüzcüleri için yasa çıkartıp bunları iyiliş etsenize, kimyasal yollarla böyle bir yasa çıkarın.
Bunu yapın. Peki. Şimdi gelelim bu iç meseleye. Şimdi efendim Süleyman Soylu ile Efkan Ala arasındaki kavga ne? Efkan ikisinin arasındaki kavga şu. T R T'yi sen mi kurtardın, T R T'yi ben mi kurtardım kavgası. Efkan Ala'nın ortaya koyduklarına baktığımız zaman ve saatlere baktığımızda Efkan Ala'nın doğru söylediğini, Süleyman Soylu'nun bu konuda hadi yalan söylediği ifadesi kullanılamaz efendim, yakışmaz, yanıldığını ifade etmekte. Niçin? Çünkü saatler açısından değerlendirme yapıldığında bu konuda çok araştırmalar yapıldı biliyorsunuz. E, girdiğimiz zaman hemen İnternete, Google'a girdiğinizde önünüze tık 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 dökülüyor efendim. Bu konuda çok araştırma yaptı. Sağ olsun, var olsun. Herkesin kalemine sağlık. Örnek yirmi iki otuzda jandarma önünde çatışmalar tespit ediliyor. yirmi iki on beş sıkı yönetimi ilan ediliyor zaten. Şimdi dikkat edin. T R T'de darbe bildirisini T R T'deki hanımefendiye zorla okutulmanın saati sıfır sıfır on üç. Bakın. Erdoğan C N N'e çıkma saati sıfır sıfır yirmi dört. Bakınız. Yani onlar onu söylüyor. Erdoğan C N N'e biliyorsunuz çıktı. sıfır bir otuz meclis toplanıyor. Sonra sıfır iki on sekizde General Semih Terzi'yi biliyorsunuz Halis Demir vurdu. Bu asubay çocuk onu vurdu ve buradaki önemli merhalelerden birisi atlatılmış oldu. Peki şimdi Süleyman Soylu'nun T R T'nin önüne geliş saati tespitlere göre meclis toplantı halinde meclisten çıkıyor. Gelişi sıfır iki otuz beş. Yani dikkatinizi çekerim. Daha önce bu darbe bildirisi hani T R T'de yayınlandı. Ondan sonra işte buraya geliniyor T R T. Efkan Ala emirler veriyor. Efkan Ala'nın verdiği emirler doğrultusunda işte polis müdürü Engin Dinç T R T'yi kurtarmaya geliyor. Kurtardığını ifade ediyor. Bakın bütün o olaylardan sonra Süleyman Soylu efendim T R T'ye geliyor. Gelmiyor değil, geliyor. Ondan sonra biliyorsunuz çok üzerine konuşuldu. Bu ya bir de şöyle bir şey var. Bak bazı şeyler çok komik hale gelmiş. Biliyorsunuz Ankara'nın Kazan ilçesi var. Sonra onun adı Kahraman Kazan olarak değiştirildi. Oranın bir belediye başkanı var. Belediye başkanının adı Lokman Ertürk. Hata yapmamak için bakıyorum notuma. Çünkü o kadar, dikkat edin bak o kadar çok notlar var ki hata yapmamaya uğraşıyoruz doğal olarak. Efendim o meclis komisyonunda işte geldi, orada ifade veriyor, anlatıyor ne oluyor ne bitiyor diye.
Anlatıyor işte, öyle kestik önlerini, böyle kestik, öyle silahlarını aldık, onu yaptık, bunu yaptık. Efendim oradaki kendisine soru soran milletvekili, Muğla milletvekili adı Mehmet Erdoğan diyor ki sen saat kaçta oradaydın, bu olaylar oldu. Ne diyor biliyor musunuz? Aslında kazanda yok adam. Bak o belediye başkanı o saatte kazan adam Antalya'da. Olan oluyor, bitiyor olaylar, orası yatışıyor, egemen olunuyor. Ondan sonra Antalya'dan ondan sonra geliyor. Yoktum ama olabilirdim de işte vardım da gittim de geldim de. Sonuçta ne var biliyor musunuz? Bu on beş Temmuz'la ilgili herkes bir hikaye yazıyor. İşin tuhaf tarafı ne? O gece sıçan deliğine, efendim işte ayı mağarasına saklananlar bugün bir kahraman olarak kendilerinin hikayelerini anlatmaya çalışıyorlar. Böyle de zırva saçma işler yapılıyor. Zırva saçma işler yapılıyor. En doğrusunu kim konuşmuştu? Ben kendi şahsım için söyleyeyim. Daha önce de çok anlatıldı. İşte yazıyorlar internette bazıları da. Gecenin bir vakti bütün bunun olurken Gürkan Acır beni aradığında, üçüncü kez aradığında, ilk aradığında ben ne dedim Gürkan Acır'a? İşte C N N'den de anlattı. Defalarca canlı yayınlarda anlatıldı. Ne dedim? Saat yirmi iki otuz daha bütün işte bu çatışmalar başladığında ne dedim Gürkan, bu FETÖ'cü bir kalkışma. Burada darbe marbe yok. Atatürkçü, Kemalist subaylar falan bunlara hiç itibar edip bunlara katılmazlar. İkinci defa aradığımda gene söyledim. Ondan sonra üçüncü defa aradığında ne dedim ben Gürkan'a? Gürkan dedim sakin olun. Ben T V ikide bir kovboy filmi yakaladım kardeşim. Ben film seyrediyorum. Sabaha devlet bu işe hakim olur. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bütün o sahtekarlar, o yalancılar şimdi hikaye yazanlar içinde. Kardeşim en dürüst kendimi görüyorum. Bak ben daha o gece daha ne demişim gecenin yarısında. Ha, şimdi o nedenle bu sahtekarlardan bıktık usandık biz artık. Vallahi billahi bıktık usandık biz onları. Peki Efkan Ala'yla Süleyman Soylu arasındaki bu kavga nedir? Ta bu kavga iki bin on yedi yılına dayanıyor. Şimdi çok temel bir soru var. Bu soruda çok da haklıyız ve siz de bu soru, şu soruyu soracaksınız. Diyeceksiniz ki madem ki o gece Efkan Ala İçişleri Bakanı olarak bu isyanın, bu kalkışmanın bastırılmasında bu kadar önemli bir rol oynamış. İşte bu T R T'nin, tırnakça söylüyorum. Hani iki, kavga var ya, onun için tırnak ifadesini kullandım. T R T'nin kurtarılmasında bu kadar önemli rol oynamış. İşte Engin Dinç bu polis müdürünü buraya görevlendirilmiş. Efendim burada gitmiş. Bunlar da bu kadar başarılı olmuşlar. Çok güzel.
Niye peki Efkan Ala değiştirildi de yerine Süleyman Soylu geldi İçişleri Bakanlığı'na? Şimdi bak ne dedik? Saate bakalım. sıfır iki otuz beş Süleyman Soylu T R T'ye geliyor. sıfır iki yirmi birde Efkan Ala bir televizyon kanalına bağlanıyor. T R T'nin kurtarıldığını söylüyor. Arada on dört dakika fark var. Süleyman Soylu oraya gelmemiş değil, gelmiş. Peki şimdi bugün bu tartışma niye oluyor? Efkan Ala niye çıktı televizyonlarda bu kadar yıl sonra, sekiz yıl sonra bu olayı anlattı? Niçin Süleyman Soylu zırhlı aracını işte verdi? Niçin Süleyman Soylu o açıklamaları biliyorsunuz yaptı? A K P'den ayrılabileceğini ima etti. Şimdi ikisinin arasında bir kavga var ve Efkan Ala bugün bulunduğu, dikkat edin, kariyer olarak son derece önemli. Genel Başkan Yardımcısı benim bildiğim kadarıyla Efkan Ala'nın, ben tam ifade doğru söyledim değil mi? Peki efendim, kritik görevde okey. Şimdi ne yapıyor Efkan Ala? Şöyle. Şimdi Süleyman Soylu bir politik şahsiyet. Her ne kadar A K P değildi, büyük bir muhalefet yapıyordu. O muhalefetten buraya geldiyse de her neyse. Benim anlayabildiğim kadarıyla Efkan Ala, bu genel başkan vekili Efkan Ala şunu yapmaya çalışıyor. Şimdi şunu düşünelim. Burası bir politik zemin, evet. Bu çok kaygan bir zemin. Süleyman Soylu'nun ayaklarının bastığı ya da üzerine oturmuş olduğu, oturmaya da çalıştığı bu politik zemini ayağının altından kaydırıyor. Benim görüşüm budur. Şimdi Süleyman Soylu'yu kim destekliyor? Süleyman Soylu'yu Devlet Bahçeli destekliyor. M H P'liler destekliyor Süleyman Soylu'yu. Aynı zamanda Süleyman Soylu, unutmayalım ki bu on beş Temmuz sonrası kırk bin polis emniyetten çeşitli nedenlerden, doğru yanlış içinde işte haklı haksız onu tartışmayacağım artık. kırk bin emniyet görevlisi K H K'larla falan atıldı. Peki boşluk nasıl dolduruldu? Süleyman Soylu tarafından çok büyük bölümüyle ülkücü görüşü olanlarla dolduruldu. Dolayısıyla muteber bir kişilik. Öte yandan da Devlet Bahçeli'nin şahsına baktığımızda daha önce de söylemiş idim. Aynen cümlem neydi? Söylediğim cümlem şuydu efendim. Devleti Devlet Bahçeli Bey yönetiyor. Hem Erdoğan'ı yönetiyor, hem A K P'yi yönetiyor, hem M H P'yi yönetiyor, hem de devleti yönetiyor. Ha, Devlet Bey bu gücü nereden alıyor diye soruyorsanız, e vallahi ben cevabını bilmiyorum. Yani bilsem sizden mi saklayacağım? Sizden saklayacak halim yok ki kardeşim. <clears throat> Bir bu Ayhan bana Korkmaz diye bir şey vardı, hatırlıyor muyuz? Bir şahsiyet vardı. Ayhan, Bo, düzeltiyorum. Ayhan Bora Kaplan. Ne dedim? Başka öbürsüyle karıştırdım. S B K ile karıştırdım. Neyse. Ne oldu? O gece T R T'nin önüne gelmiş. Kim aramış? Bildiğimiz kadarıyla medyanın yazdığına göre Süleyman Soylu'nun işte kardeşi aramış. Ayrıca Süleyman Soylu'yu tanırım. Daha gençliğinden tanırım. Babasını da tanırız. Onlar Gazi Osman Paşalıydı. Ben Rami'nin çocuğuyum. Aynı benim okuduğum lisede okudu. Bizim küçüğümüz o. O nedenle yani orada bilinir, isimleri falan bilinir, bilirim. Nereden nereye geldi bu Süleyman Soylu? Çok enteresan bir iş. Çok enteresan bir iş. Her neyse. Peki şimdi ne oldu? Bu Ayhan Bora Kaplan'ı çağırıyor. Bunun adamları da işte geliyor. Kimisi buna milisler diyor. Çok ayıp ediyorlar. Saçmalıyorlar yani. Uzun sözün kısası mafyos bir adam. Neyse bu geliyor. Bunlara bir de silahlar veriliyor. Verilen o silahların bir kısmı sonra toplanamıyor. Başkaları o silahlar kayıp. E bunlar çeşitli yerlerde de bu adamlar dolaştırılıyor. Ama daha sonraki süreçte biz bu Engin Dinç adını nereden görüyoruz? Ayhan Bora Kaplan operasyonunda görüyoruz. Devlet Bahçeli ne açıkladı? Dedi ki hem Süleyman Soylu'ya devlete karşı bu bir operasyondur, bu bir komplodur. Bak o açıklamaları yaptı. Demek ki burada iş böyle acayip karma karışık bir hale gelmiş durumda. Ama sonuç olarak bu kavga nereye evrilir, nereye doğru gider diyorsanız benim gördüğüm kadarıyla şu: Süleyman Soylu artık A K P'den yollarını ayıracak. Yani Efkan Ala orada olduğu sürece, hani şey deyimiyle, sokak deyimiyle söyleyeyim, Süleyman Soylu'ya düşündüğü şekliyle ekmek yok. Bu onu gösteriyor. Bak, düşündüğü şekliyle ekmek yok. Peki e, Süleyman Soylu siyasetten çekilecek mi? Eski partisine gidemeyeceğine göre, hani Demokrat Parti falan oralara gidemeyeceğine göre iki tane yol var önünde. Ya kendine bir siyasi parti kuracak efendim ya da M H P'ye gidecek. Şimdi kendine siyasi parti kuracak olursa bu nereden top devşirebilir? Düşünelim şimdi. İşte A K P'den diyelim ki bir devş- düşünce devşirebilir. Gelecek Partisi'nden devşirebilir. Deva'dan devşirebilir. Şimdi varsayım. Efendim M H P'nin içinden bir grup gelebilir. Trollerinin yazdığına falan bakılırsa efendim bir tabanı olduğu görünüyor. Ya bütün bunların hepsi bana akılcı mı geliyor? Hayır, hiçbirisi bana akılcı gelmiyor. Ama öte yandan peki M H P'ye giderse ne olacak sorusunun yanıtı bunun üzerinde de M H P tabii ki buna kucak açacak. Ama M H P gittikten sonra da orada kariyer talebi olacak. E, kariyer talebi olunca peki buna Semih Hoca ne diyecek? Oradakiler hoş bakacaklar mı? Benim bildiğim kadarıyla M H P kültüründen dışarıdan gelip ona yamananlar orada hiçbir zaman hoş karşılanmaz. Orada da bakacağız işte <clears throat> Semih Hoca'nın tavrı önemli.
Onun atacağı tweetlerle bu meseleyi işte bir parça o dönemde öğreneceğiz. Sonuçta A K P M H P koalisyonundan A K P'nin zaten tabanının büyük bölümü son derece rahatsız. Özellikle bu M H P'li ülkücü kadrolaşma meselesinden rahatsız. İşte bir takım bazı valiler, bazı kaymakamlar, emniyet müdürleri, işte emniyetin çok büyük bölümü polis kadrosu açısından söylüyorum, hep efendim M H P tarafından yerleştirildiği ifade edilerek hep şikayet ediliyor. Bunları göreceğiz. Hatta bu şikayetin sonucu olarak Güneydoğu'da ve dahi Doğu Anadolu'da A K P çok ciddi bir oy alırken Kürt etnikli seçmenden ne oldu? iki bin on altı sonrası itibariyle bu işbirliği nedeniyle onlar A K P'yi terk ettiler. Son bir yöneylem araştırma, bu şirketin bir araştırması vardı. Bu araştırmaya göre Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel Erdoğan'ın üstünde oylar alıyor ama sandığa gidildiğinde tabii işler değişiyor. Artık o konuya girmek istemiyorum. Bir de bu problemler ortaya çıktı. Erdoğan'la Bahçeli biliyorsunuz çok sık görüşüyor. İşte bu koalisyonun devam edeceğini ifade ediyorlar. Bence benim aldığım eğitime göre, ki strateji alanındaki eğitim şunu söylüyor, bana şunu öğretti. Eğer sorunlu taraflar, örnek burada olduğu gibi Erdoğan'la Bahçeli sürekli olarak görüşmek gereği duyuyorlarsa ve sürekli olarak bu biz hep balayı devam ediyor diye açıklamalar yapılıyorsa, bu şirket yoluna devam ediyor diye açıklamalar yapılıyorsa arkadaş bunun anlamı şudur. Bu şirketin, bu işbirliğinin çok ciddi sorunları var demektir. Her ikisi de bu sorunların farkında. Bunun üstesinden gelmeye çalışıyorlar. Peki şimdilik bunu burada keseyim. İki tane husus var. Bunları da belirterek programı toparlıyorum. Bunlardan birisi şudur efendim. Çinli şirket B Y D, bakın buna çok büyük ayrıcalıklar, kapitülasyonlar verilerek, Manisa'da hatırlayacaksınız Volkswagen burada üretim yapacaktı. Sonra bu adamlar vazgeçti, çıktı gitti ya. Heh. İşte buradaki arsayı ne, neredeyse üç kuruşa bu Çinli şirkete veriyorlar ve Çinli şirket oturup bunlarla sözleşme yaptı ve sözleşmede diyor ki Çinli şirket iki yıl sonra, iki bin yirmi altı, iki yıl sonra diyor ben bu fabrikayı, tesisi bitirip bitireceğim, üretime falan geçeceğim ama diyor bu iki yıl içerisinde Çin'den getireceğim araçlara, otomobillere neredeyse sıfır düzeyinde vergi uygulayacaksınız. İşte bunun üzerinde sizin yasal olarak almanız gereken her ne para falan falan varsa yasalarınıza göre bunlarla ilgili bana kapitülasyonlar vereceksiniz. Bakın arkadaşlar, bu bir rezalettir. Öte yandan bu rezalete ek olarak şunu söylüyorum. İşte internete düştü, sosyal medyada falan da yayınlanıyor.
Somali'nin I M F'ye olan borcunun tamamını da Türkiye ödemiş. Şimdi onun ayrıntılarının ne olacağı onlar bir açıklansın görelim. Bak bir taraftan da bu, bu saçmalıklar yapılıyor. Sebebini bunları öğreneceğiz. Öte yandan Mehmet Şimşek Türkiye'nin başına büyük bir stratejik problemdir, sorundur. Türkiye'nin gerçekten ama ekonomik olarak çöküşünü hazırlıyor. Söylediklerimi defalarca yineledim. Bıkıp usanmadan yineliyorum. Mehmet Şimşek iktisatçı değil, ekonomistçi değil. O finans, finansçı. Kimin temsilcisi? Londra, İngiltere'nin tefecilerinin temsilcisi. O tefecilerin parasını yüksek faizle alıp Türkiye'ye getiriyor. Bak arkadaşlar, ondan sonra bu yüksek faiz, işte Türkiye tarafından yüksek faizle alınan para sanki dışarıdan gelinip efendim üretime, istihdama girecekmiş gibi gibi algı yaratılıyor. Tövbe billah, yalan, tövbe billah, böyle bir şey yok. Günü geldiğinde bakın o borçların ödenmesi kolay değil. Geçmişte Osmanlı Devleti döneminde bunu biz yaşadık. Aynen Mehmet Şimşek'in görevini gören Galata bankerleri vardı. Ne olur Haydar Kazgan Hoca'nın Galata Bankerleri kitabını daha önce de söyledim. Ne olur bir zahmet açın, bakın, üşenmeyiniz. Onun üzerine ben ta iki bin komplo teorilerinin ilk cildi ne zaman yayınlanmıştı? iki bin üç mü iki bin beş mi anımsamıyorum. Daha orada yazdım Galata bankerlerini. Düşününüz bak daha kaç yıllar önce, yirmi sene önce yazmışım. Ne, neyse. Sevgili arkadaşlar, Galata bankerleri Osmanlı Devleti'nde aynen Mehmet Şimşek'in gördüğü görevi görüyordu. İmparatorluk çöktü. Aynı mantıkla, aynı mantıkla borçlar alındı. Aynı mantıkla. Dolayısıyla ne oldu? İşte sonuçta Muharrem kararnamelerine falan ta gidecek Kırım Harbi'nde alınan o borçların ödenmesi meselesi. Sonuç gördüğünüz gibi hem içerideki siyasette büyük bir karmaşa, karışıklık var. Ekonomide durumu biliyorsunuz, artık bu emeklilerin ağzına bir parmak bal çaldılar. Hep söylüyorum, müstahakları sokak röportajlarında hatırlıyorsunuz değil mi? Genç çocuklar gençlere mikrofon uzatıldığında dert yanıyorlardı. İşte hani okullarımızın ödeyemiyoruz da okulumuzu bırakacağız, işte günde yemek yiyemiyoruz dediğinde o bir takım emekliler ne diyorlardı çocuklara? Telefonunu çıkar bakayım, cebindeki telefonunu göster. Terbiyesizce, saygısızca. Bir şey söyleyeyim mi size? Son cümlem de şudur. Bakın geldiğimiz yer neresi biliyor musunuz? Hatırlayın, bir profesör mü, profesör mü, özde mi, sözde mi profesör olan bir şahsiyet. Televizyon ekranlarından ne demişti? Ben cahillerin ferasetine güveniyorum. Bir A K P'li siyasetçi ne demişti? Toplumun tahsil düzeyi yükseldikçe biz oy kaybediyoruz. Yani sonuçta sevgili arkadaşlar, artık burada diplomanın, bilginin, bilim adamı olmanın hiçbir değeri kalmadı. Hiçbir değeri kalmadı. Sokak cehalete ve cahillerin ve trollerin egemenliğine bıraktı. Herkes aldığı para kadar konuşuyor.